Din hayatımızı anlamlandırır. Tarihin insan hayatının, evrenin yorumlanmasında, ruh ve mana kazanmasında dinin büyük katkıları olup, onu basit bir gelenek ve görenek sayanlara inat din, duygu ve düşüncelerin filizlenmesinde ve beslenmesinde en eski, en köklü, en derin ve en etkili kaynak olmuş. Dünya tarihinin sayısız düşünürü, filozofu, sanatkarı, bilim, siyaset ve aksiyon adamı ondan ilham almış, beşeri duygu ve düşünceleri diri tutmuş, onlara derinlik katmış, yoğurup şekil vermiş. Din, insanların yeni bir usul ve yöntem geliştirmelerinde, hayatın basmakalıp tarzlarının dışına çıkmalarında, özgün ve zengin bir fikir, duygu ve hayat iklimi oluşturmalarında rehber olmuş. Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bektaş Veli, Ahmet Yesevi ve Yunus Emre gibi kültürümüzde derin izler ve kıymetli eserler bırakan şahsiyetler, iliklerine kadar hissettikleri dini duygu, coşku ve heyecanı, basmakalıp sıradan bir din anlayışının çok ötesine, her bakımdan örnek bir hayat tarzına taşıyan güzel insanlardır. Her biri kendine has, yeni ve canlı bir üslubun mimarı olarak içinde yaşadıkları topluma birer rol model olmuşlardır. En ileri, en insani, en vicdani hayat ilkelerini dinin içinde bulmuş ve hayatla buluşturmuşlardır. Toplumun bilge ermişleri olarak hem dinli hayatın hem de hayatlı dinin en güzel, en saf, en duru örneklerini sunmuşlardır. Din, ben kimim, niçin varım, nasıl bir hayat istiyorum, ölüm neden var gibi hayatın zor, büyük, çetrefil sorularını merak eden, soran akıl ve idrak sahiplerine cevaplar sunar. Kendinden emin kimselerin meraklı arayışlarına kılavuzluk yapar. Ellerine bir yol haritası verir. İnsana yalnızca hayatın çetin sorularının cevaplarını bulmada rehberlik yapmaz. Aynı zamanda ona duyu organlarıyla algılanması mümkün olmayan soyut alemin sırlarını çözmede de ne kadar sınırlı ve aciz bir varlık olduğunu hatırlatır. Yol göstericiliğini kabul ettiği takdirde güç soruların ikna ve tatmin edici cevaplarını bulmada asla yalnız ve çaresiz olmadığını fısıldar kulağına. Bu amaçla sahte ile gerçeğin arasını ayırt etmesine yardımcı olacak ölçütler koyar önüne. Din, Allah'ın kendi varlığını ilahi vahiy yoluyla bize açtığını ve bizimle irtibat kurmak istediğini söyler. Bize Allah'ı daima hatırlamamızı, O'nu unutmamamızı tembihler. Allah'ı unutanın kendi varlığını da unutacağı uyarısını yapar. Allah'ı unutanın yoldan çıkacağını söyler. Hayatın en çetin sorularının cevaplarını Allah'ı hesaba katmadan ve hatırlamadan bulmanın imkansız olduğunu vurgular.
Din, katı, somut nesneler dünyasından hayatın aşkın anlamlarını çıkarmanın yoludur. İnsanın var olan ve varlık sahibi bir canlı olduğunu, yaratılmış varlıklar alemini tamamlayan en hayati parça olduğunu kavramanın yoludur. İnsana bütün varlıklar içinde özel bir önem atfeder. Çok özel bir varlık türü olarak ona ayrıcalık tanır. Onu evrenin göz bebeği mesabesinde tutar. Bu iltifata layık yegane varlık olduğunu hissettirir ona. İnsana kendi varlığının sırlarının hayatın içinde gizli olduğunu, bunu keşfetmek için hayatın kaynaklarıyla temasa geçmesi gerektiğini öğütler. Hem evrenin hem kendisinin bilmecesini ise ancak Allah'la olan ilişkisini güçlü ve sağlıklı kurduğu takdirde çözebileceğini söyler. Din, akıllı, özgür, bilinç sahibi bir varlık olarak tanımlanan insanı iyi, doğru ve güzel olana götüren, hayatına yön veren, onu aşırılıklardan ve sapmalardan koruyan ilahi bir sistemdir, bir nizamdır, bir kalkandır, bir inançlar bütünüdür. Onun hem bu dünyada hem ahirette mutlu olmasını hedefler. Onu ölüm korkusundan, yokluğa karışma kaygısından, yapayalnız olma hissinden kurtarır. Onun için karanlıkları aydınlatan bir ışıktır. Din, bize hayatta her şeyin bir sınırı olduğunu söyler. İnsan türü olarak sonlu bir varlık olduğumuzu ve tabiatıyla sınırlılığımızı hatırlatır. Bedenimizin, hayatımızın, aklımızın, duyularımızın, bilgimizin, yeteneklerimizin, tecrübelerimizin de dolayısıyla sınırlı olduğunu, bunlarla böbürlenmememiz gerektiğini sürekli hatırlatır. Bu sınırlı oluşu, Rahman olan Allah'ın rahmet okyanusundan payımıza düşen birkaç damlacığa benzetir. Din, içine fazlaca daldığımızda bize hem kendimizi hem Rabbimizi unutturan dünyamızın da sınırlı olduğunu söyler. Sınırlı ve sonlu bir dünyada, sınırlı ve ölümlü bir varlık olan insanın, gönlünü Allah'a açtığında onun uçsuz bucaksız rahmet ummanında sonsuzluğu ve sınırsızlığı tadacağını anlatır. Oysa hayatın sadece doğum ve ölüm arasında belli bir süreyle sınırlanmadığını söyler insana. Kendisine kulak verene, kalbini ve yüreğini açana, samimi olana, ön yargılardan sıyrılana çok şeyler söyler. Dinleyene yoldaş, anlayana sırdaş, kalbini açana arkadaş olur. Darlıkta en büyük teselli, ferahlıkta en büyük huzur olur ona. Yolunu kaybettiğinde ışıtır yolunu, çıkarır onu aydınlık ve saadete. Din, insana sadece bu dünya için değil, iki alem yani hem dünya hem ahiret için yaratıldığını hatırlatır.
Bedensel ölümün iki alem arasında bir sınır çizgisi görevi gördüğünü söyler. Varlığın sadece bu dünyayla sınırlı olmadığını anlatır. Bu dünyanın geçici ve hayatının aldatıcı, diğer dünyanınsa sahici, kalıcı olduğunu vurgular ve kişiyi asla aldanmaması için uyarır. Bu manada dinin ahiret huzuru için hazırlığın bu dünyada tamamlanmasını haber veren bir erken uyarı sistemi görevi de gördüğünü söyleyebiliriz. Sahip olunan ömrün eldeki tek fırsat ve sermaye olduğunu her vesileyle anımsatır ve heba edilmemesi, kıymetinin bilinmesi tembihinde bulunur.